Yeniden merhabalar arkadaşlar. Geçen hafta ilk videomuzda karşınızdaydık. Çok güzel geri dönüşler aldık. Sizlerle hedef konularımızı paylaşmıştık. Etüt saatleri belirlemiştik beraber. Deneme ve soru çözüm hedefleri vermiştik. E, uygulayanlar ve motivasyonu yüksek olan öğrencilerimiz WhatsApp üzerinden bize çok güzel e, geri dönüşler yaptılar. Hepinize ayrıca teşekkür ederiz. E, hatta hocalarımızdan da güzel dönüşler oldu. Bazı hocalarımız şey dedi, e, bu etüt saatlerine göre biz de evde kendimizi aslında planlayabiliriz dediler. Yani hocalarınız da aslında manevi olarak oradan size destek de veriyorlar. Sakın unutmayın. Peki gelelim ikinci haftaya. Geçen haftaki konularımızın çoğunu güzelce bitirdik. Peki bu hafta ne yapacağız? Yine konu hedefleri belirledik. Etüt saatlerini ekstra e, tekrar söylemeyeceğiz. İlk e, videomuzda zaten belirtmiştik. Onlar artık sabit. Deneme hedeflerimiz yine sabit arkadaşlar. Yine haftada e, iki bin sorunun altına düşmeyelim. Hatta e, üç bine yaklaşanlar olmuş bu dönemde.
Çok iyi hocam.
Evet, yani şu e, tatil sürecini çok iyi değerlendiren öğrencilerimiz var. Onları da tebrik ediyorum. Aynı zamanda biz bugün size izlediğimiz filmlerden, okuduğumuz kitaplardan ve dinlediğimiz e, müzisyenlerden tavsiyeler de vereceğiz. Kiminiz belki e, izlemiştir, okumuştur veya o müzisyenleri tanıyordur ama e, en azından bilmeyenler için güzel bir tavsiye olacağını düşünüyoruz. Peki ben sözü çok fazla uzatmıyorum. Bu haftaki hedef konularımıza hemen bakalım. Coğrafyadan hedef konularımızı verelim arkadaşlar. Bu hafta coğrafyadan nüfus politikalarına bakıyoruz. Yine her zamanki gibi güzelce tekrarımızı yapıyoruz ve kaynaklardaki soruları eritiyoruz. Nüfus politikalarını bitirdikten sonra geliyoruz Türkiye'de nüfus politikalarına. Bu konuyu da bitirdikten sonra arkadaşlar şehirlerin gelişimi, etki alanları ve fonksiyonları konumuzu da hallediyoruz. Ve peşine hemen Türkiye'de yerleşmeler konumuza da baktıktan sonra coğrafyadaki bu haftaki hedeflerimizi tamamlamış oluyoruz.
Diğer dersimiz edebiyat. Edebiyatta ilk konumuz kafiye, redif, ahenk unsurları. Diğer konumuz ise ölçü, imge, şiir türleri. Diğer ve son konumuz edebiyatta edebi sanatlar. Bunları da işledikten sonra edebiyattaki bu haftaki konularımızı bitirmiş oluyoruz.
Gelelim tarih dersine. Peki tarihte bu hafta hangi konuları işleyeceğiz ve çalışacağız? Türklerin İslamiyet'i kabulü ve Türk İslam Devletleri. Ee, biraz tarihlerde falan ezberleme noktasında sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Özellikle Türk İslam Devletleri'nde. Bu sizin için güzel bir fırsat arkadaşlar. Onu bitirdikten sonra Osmanlı'ya şöyle bir geçiş yapıyoruz. Beylikten devlete Osmanlı siyaseti ve peşine hemen Devletleşme sürecinde savaşçılar ve askerler konumuzu da tamamladıktan sonra tarihteki bu haftalık hedeflerimizi bitirmiş oluyoruz.
Diğer dersimiz sosyoloji. Sosyolojideki ilk konumuz sosyolojiye giriş. Diğer konumuz ise birey ve toplum. Bu şekilde sosyolojideki ikinci haftamızdaki konularımızı da bitirmiş oluyoruz.
Evet, kimyaya gelelim. Ee, arkadaşlar Hilal hocamız dedi ki bu haftalık sadece bu konu yeter hocam dedi. Sayısalcılar kimyadan sıvı çözeltiler konusu bu haftalık hedefiniz.
Diğer dersimiz fizik. Fizikteki ilk konumuz itme ve çizgisel momentum. Diğer konumuz kuvvet ve denge. Ve son konumuz olan bu haftaki fizikte tork ve denge. Bu şekilde de fiziği tamamlamış oluyoruz.
Gelelim matematiğe. Matematikten bu hafta hangi konulara bakıyoruz? İkinci dereceden denklemler. Gelelim diğer konumuza, parabol. Ve matematikten bu haftaki diğer konumuz eşitsizlikler.
Matematik demiş. <laughs> Matematikten sonra diğer konumuz tabii ki de geometri. Geometrideki ilk konumuz üçgende alan. Geçen hafta da aslında çok fazla üçgen konusu işlemiştik ve hala devam ediyoruz.
Hmm.
Diğer konumuz üçgende eşlik ve benzerlik. Diğer konumuz üçgende açı kenar bağıntıları ve geometrideki son konumuz üçgende merkezler. Bu şekilde geometriyi tamamlamış oluyoruz.
Tamamladık. Son dersimiz galiba bu haftada biyoloji son dersi oldu. <laughs> Sevda hocam kızacak bize.
Galiba.
<laughs> Evet arkadaşlar, biyolojiden bu haftaki hedef, ilk hedefiniz, konu hedefiniz hücre bölünmeleri ve üreme çeşitleri. Diğer konunuz kalıtım ve biyolojiden son konunuz ekosistem ve beslenme şekilleri. Peki konu hedeflerimizi yine belirledik. Arkadaşlar deneme hedeflerimiz yine haftada iki tane T Y T denemesini mutlaka yapıyoruz. Günlük, e, branş denemelerimizi ihmal etmiyoruz ve iki bin sorunun altına düşmüyoruz. Peki konuları bitirdikten sonra gelelim. E, ilk hangi tavsiyeyle başlayalım hocam?
Hocam kitapla başlayalım bence.
Kitapla başlayalım peki.
Biliyorsunuz kitap okumak çok önemli.
Hı hı.
Benim önerebileceğim aslında temel bir kitap var. Ben okurken çok beğenmiştim. Hani insanın biraz benliğine dönüşüyle alakalı.
Hı hı.
Hani belki herkes duymuştur, belki büyük çoğunluğu okumuş olabilir ama okumayanlar için tavsiye etmek gerekir.
Hı hı.
Ben kesinlikle Simyacı'yı tavsiye ediyorum. Gerçekten okurken çok zevk alabileceğiniz bir kitap. Bu yüzden eğer okumayan varsa kesinlikle okumalı diyorum hocam.
Hı hı.
Peki sizin önerdiğiniz bir kitap var mı?
Ee, ben arkadaşlar Emin Maluf'un Doğu'nun Limanları adlı kitabını öneririm size. Ee, çok güzel, biraz kendi tarihimizden de parçalar var. Hatta ben kitabın böyle sonlarına doğru gelirken bir ara gözlerimin dolduğunu falan hissetmiştim. Bilmiyorum, belki ben duygusalım, ondan etkilenmiş olabilirim ama çok hoşuma gitti. Okumanızı tavsiye edebilirim. Peki hocam film?
Ne tavsiye edersiniz?
Film. Açıkçası film izlemeyi çok severim. Bu yüzden çok fazla film önerebilirim ama temelde benim çok beğenerek ve hani iz- çok beğenmiştim izlerken.
Hı hı. Hı hı.
Koro diye bir film var. Belki bazıları izlemiştir. Yabancı bir film. Ama bir öğretmenin bir kurumdaki koro kurma çabasını anlatıyor. Belki de öğretmen olduğum için çok dikkatimi çekmiş olabilir.
Olabilir.
O yüzden eğer izlemeyen varsa kesinlikle izlemeli. Hem birliği ve öğretmen olan saygı da çok güzel hocam.
Hı hı. Hı hı.
Kesinlikle tavsiye ediyorum. Sizin peki önerdiğiniz?
Eee, ben bu haftalık size özellikle anime sevenler için Hayao Miyazaki'yi mutlaka tanır onlar. Eee, Rüzgar Yükseliyor adında bir eseri var. Onu mutlaka izleyin arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitmişti. Belki siz de seversiniz. Hem biraz böyle renkli, biliyorsunuz anime sevenler. Eee, sizin için bir farklılık olur eğer izlemediyseniz. Peki, eee, hocam müzisyen olarak, daha doğrusu şöyle söyleyelim. Şimdi siz zaten, eee, çok fazla sanatçı tanıyorsunuz. Eee, eminim çok farklı müzik zevkleriniz de vardır. Eee, ama ben size iki kişiyi tavsiye edeceğim. Eee, biraz klasik <laughs> müziğe doğru kayalım istiyorum. Ara sıra böyle açıp, eee, zihninizi dinlendirebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle iki sanatçı, biri Türk, eee, diğeri Hırvat asıllı. Eee, Türk Tuluyhan Uğurlu. Eserleri çok güzel. Eee, mutlaka dinleyin, tavsiye ederim. Diğeri de Maxim Merluka. Eee, genelde Asya ülkelerinde çok tanınır. Eee, yakın zamanda Türkiye'ye de gelmişti. Gerçi gitmek nasip olmadı <laughs> ama, eee, bu ikisinin eserlerini bence dinleyebilirsiniz. Zihninizi de rahatlatır. Eee, sizin için de farklı bir bakış açısı olur. Eee, başka var mı hocam?
Hocam açıkçası benim biraz tarzım hani öğrencilere <laughs> çok cazip gelmeyebilir.
Tarzınız olmadı. <laughs> Cazip gelmez.
O yüzden bu seferlik sizinkilerle devam edelim.
Peki. Tamam, peki hocam. Eee, o zaman bu haftalık bu kadar diyelim mi? Diyelim.
Kesinlikle hocam.
Konu hedeflerimizi verdik. Sevdiğimiz, eee, izlediğimiz, eee, filmleri, okuduğumuz kitapları sizlere önerdik arkadaşlar. Eee, sizler de bizlerle sevdiğiniz filmleri, okuduğunuz kitapları, dinlediğiniz, eee, sanatçıları paylaşabilirsiniz. Güzel olur. Hem de, eee, farklı bir etkinlik de olur bizim için. Bu haftalık videomuz bu kadardı.
Kesinlikle hocam.
Eee, bir sonraki hafta görüşmek üzere. Umarız bu hafta da sizler için çok güzel, verimli bir hafta olur. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere.